Ben 1984 yılında Namık Kemal Lisesi'nden mezun oldum. Üniversite sınavlarına katıldım. Ancak ticari hayatı tercih ettim eğitim yerine. Baba mesleği olan 1985 yılından itibaren perakende gıda sektöründe ticari hayatıma başladım. Üç mağazayla uzun yıllar perakende gıdada işle ilgili iştigalimiz oldu. Fakat perakende mağazacılık zor bir iş. Günü saati olmayan ve yoğun ve yorucu yıllardı. Bu arada da hep işte işimizi nasıl geliştiririz, nasıl başka işler yapabiliriz gibi hep aklımda soru işareti vardı. Buradan da yola çıkarak sonuç olarak en iyi bildiğimiz iş olan gıdanın toptancılığını yapmayı tercih ettim. Ve yıllar içerisinde Günaylar Gıda, Cengiz Günay, Günaylar Gıda, Caner Günay, Günaylar Gıda, Cemil Günay olarak 3 işletmemizi daha sonra Günaylar Gıda Ticaret Limited Şirketi olarak tekrar derledik, toparladık, düzenledik ve ulusal ve uluslararası üretim yapan firmaların distribütörlüklerini oluşturduk. Bu süreç içerisinde Coca-Cola, Eti, Şölen, Kervan, Namet gibi birçok Türkiye'de önemli ve kendi sektöründe marka haline gelmiş firmaların Tekirdağ bölgesinde distribütörlüklerini yaptık. Ve şu anda Günaylar Gıda çatısı altında yaklaşık 70'e yakın personelimizle İstanbul, Çorlu ve Tekirdağ merkez olmak üzere 3 ayrı yerde şirketimizin iş yerleri, depoları bulunmakta. Fiili olarak ticaretimiz bu şekilde devam ediyor. Yani kırık var tabii, kırılma anımız var. Şöyle söyleyeyim, ben kendi aklımın, mantalitemin değişmesi sonucunda bireysel başarı ya da bireysel işler yapmak yerine toplumsal bir şeyler yapıp şehre ve ülkeye fayda sağlamayı kendime amaç edindim. Ve bu anlamda bir meslek odası olan Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası'nın yönetim kadrolarında aldım. Çünkü aklında, hayalinde ya da şehrimiz ve ülkemizle ilgili ticari hayatın gelişmesi için kalbi atan bir insan olarak burada görev almanın ve burada doğru şeyler yapabilecek bir fırsatın olduğunu düşündüm. Dolayısıyla yaklaşık 16-17 yıldır Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası'nın içerisinde yönetici olarak çalışmaktayım ve bu kapsamda birçok şeyde yapmayla alakalı hedef koyduk. Bazılarını gerçekleştirebildik, bazılarını gerçekleştiremedik.
Bunun sebepleri, nedenleri var. Yani uzun bir sohbet toplantısında bunları daha geniş bir şekilde anlatabilirim ama ben mantalite olarak toplumsal menfaat sağlayacak projelerle alakalı çalışabilme ortamı için Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası'nın en uygun kurum olduğunu düşündüm, hayal ettim. Bu uğurda çalıştım. Kendi işime gücüme baksaydım farklı şeyler edinebilirdim. Maddi anlamda bazı kazançlar elde edebilirdim. Ama hayat bu değil. Toplumsal fayda sağlamak belki bireysel kazanç elde etmekten çok daha doğru geliyor bana. Ve o anlamda bu çatı altında çalışıyorum faaliyetlerimi. Sevgili Fatih, şöyle söyleyeyim. 1925 yılında kurulmuş bir meslek odası burası. Baktığımız zaman şehrin yönetim merkezi Süleymanpaşa. Ama gelişmişlik endekslerine incelediğimizde bundan 30 yıl önce, 40 yıl önce kent merkezi Tekirdağ en zengin ilçe. Ama bugün Çorlu ve Çerkezköy'ün gerisinde kalmışız zenginlik yönünden. Dolayısıyla bu kapsamda Tekirdağ'ı nasıl zenginleştirebiliriz diye birçok proje üretmeye başladık, çalıştık bu kapsamda. Yapmış olduğumuz projelerin içerisinde en önemlilerinden bir tanesi TORSAV'tı. Tekirdağ'da bir organize sanayi bölgesinin kurulması gerekliydi, şarttı. Bir iyi eğitim almış çocuklarımızın şehrimizde istihdam edilebilmesini sağlayabilmek, şehrin istihdam ihtiyacını karşılayabilmek ve şehrin zenginleşmesine katkı sağlayacak önemli bir proje olarak gördüm. Uzun yıllar hukuk mücadelesi verildi etti ve Danıştay'ın vermiş olduğu karar neticesinde TORSAV'ın kurulabilme imkanı kalmadı. Çünkü davayı kaybettik. Bu bizim için çok önemli bir projeydi. Yine son dönemlerde Trakya bölgesinin yükleme merkezlerinin demiryolu taşıma ağına entegrasyonu projesi ve bu projenin bölgesel ve iktisadi, sosyal analizlerinin yapılmasıyla alakalı bir proje çalışmamız oldu. Çünkü Tekirdağ aynı zamanda önemli bir endüstri kenti. Dünyada rekabetin çok yoğun olduğu bir dönemde biz işletmelerimizi dünyayla rekabet edebilecek niteliklere ya da desteklere kavuşturabilmek için böyle bir proje hayal ettik. Burada hem ham maddenin temini hem de işlenmiş, mamul haline getirilmiş ürünün ihracata gönderilmesiyle alakalı üretici firmalarımıza ciddi katkı sağlayacak bir proje. En son bundan 10 gün kadar önce Ulaştırma Bakanımız da geldi. Kendisine de bu projeyi anlatmıştım. Daha önceki Bakanlarımıza da bu projeyi anlatmıştım. Hatta bir dosya ve kitapçıklarımızı hazırlayıp danışmanına göndereceğim. Bu projenin sanayicilerimize ve üreticilerimize çok ciddi fayda sağlayacağı, rekabette güç vereceği kanaatindeyim. Bu önemli bir proje. Yine diğer taraftan ülkemizin gelişmesi ve zenginleşmesi için firmalarımızı ihracata yönlendirme amaçlı ve onları ihracata <clears throat> yönlendirebilecek bazı çalışmalar yaptık. Bu kapsamda hem bakanlığımızla hem de Kalkınma Ajansımızın destekleriyle Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası'nın içerisinde bir dış ticaret istihbarat merkezi oluşturduk. Burada bir uzmanımız var, Berk Karakaş. Çok da başarılı bir kardeşimiz. Eğer Covid ya da pandemi sürecini yaşamamış olsaydık inanılmaz boyutlarda rakamlara ulaşacak çalışmalar yaptık. Hatta bu kapsamda Edirne ve Kırklareli <clears throat> illeri içerisinde Berk kardeşimiz en başarılı dış ticaret uzmanı oldu. Her yıl yaklaşık 15, 17, 20 firmamıza, hiç ihracat yapmamış firmalarımıza ulaşarak bu firmaları ihracat yapmaya ikna etti. İhracat yöntemlerini bunlara, bu üyelerimize anlattı. Onlara pazar buldu, pazar oluşturdu. Yani sıfırdan emekleme, yürüme ve koşma dönemine kadar bu firmalarımızı getirdik. İlk başladığımız yıl yaklaşık 2 milyon dolara yakın ihracatta artış yarattı bu çalışmalar. Bu yıl biraz daha fazla olacak. Çünkü bu hizmeti duyan firmalarımız da bizden Dış Ticaret İstihbarat Merkezi'nden yararlanmak istediklerini beyan ediyorlar. Biz de ihracat yapabilecek potansiyeli olan firmalarımızı tespit edip Berk kardeşimizin birebir firmalara giderek üyelerimize hizmet amaçlı onları dış ticarete ve ihracata hazırlıyor. Bu bence çok önemli bir proje. Yine diğer taraftan <clears throat> Avrupa Birliği İş Geliştirme Merkezi, kısa adı ABİGEM olan bir anonim şirketimiz var. Şirketin kurucusu benim, yönetim kurulu başkanı benim. 26 oda ve borsamız ortak bu şirkete. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ ve Çanakkale oda ve borsalarımızın ortaklığı var. Bu şirketimizle birlikte gelişen ve değişen satış teknikleri kapsamında üyelerimizi dijital ortamda ürünlerini hem Ülkemiz genelinde hem de uluslararası arenada bu ürünlerin satılmasına fayda sağlayacak bir dijital platform, yani dijital bir satış sitesi, pazar yeri oluşturma çabaları. Bu kapsamda da Kalkınma Ajansımızla birlikte çalışıyoruz. Yaklaşık 4 milyon TL bütçesi olan bir proje. Bunun 1,5 milyon lira kısmını bakanlık bize hibe olarak verdi. Geriye kalan 2,5 milyon lira kısmını yine ABİGE'nin ortaklığı içerisinde bulunan oda ve borsalarımız olarak fonluyoruz. Buradaki amacımız Trakya bölgesinde hem Türkiye'de hem de dünyada tanınan, bilinen bir pazar yeri sitesi, bir alışveriş sitesi oluşturmak. Milyonlarca ürünün bir araya getirildiği, 27 yabancı dile entegre edilmiş, işte toplu dağıtım ya da kargo anlaşmalarının yapıldığı, banka anlaşmalarının yapıldığı, üyelerimizin cebinden bir yıl boyunca hiçbir maliyet üyelerimizin cebine eklenmediği böyle bir sistem. Neden? Çünkü özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu pandemi süreci içerisinde, Covid döneminde dijital ortamın, dijital satış ve pazarlamanın ne kadar önemli olduğu bir kez daha karşımıza çıktı. Niye? Hastalıktan korunmak için yasaklı dönemde herkes evinde otururken bir taraftan da ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bu dijital platformları, dijital siteleri kullandı insanlar. Alışverişlerini bile internet üzerinden yaptılar. Dolayısıyla geleneksel kanalda satışın gitgide azaldığı, dijital pazarda da satışın gitgide yukarıya olduğu bir dönemde biz bir meslek odası olarak böyle bir projede, doğru bir projede üyelerimizin önünü açabilecek, onlara hem bir vizyon kazandıracak hem de cirolarını arttırmalarına, ürünlerinin satışının hızlanmasına fayda sağlayacak bir proje olarak görüyorum ben bunu. Çok da önemsiyorum. Kayıtlarımız başladı. Yaklaşık 400 civarında üyemiz kaydoldu. Tekirdağ, Edirne, Kırklareli ve Çanakkale illerinden. 1000 üyeyle başlama hedefindeyiz. Bunu yaparken de tabii çok teknik anlamda birçok yapılması gereken iş var. Bizim diğer sitelerden, yani mevcutta ismi bilinen, isimlerini söylemek istemiyorum. Türkiye'de faaliyette olan önemli sitelerden farkımız şu. Biz kendi dijital platformumuzun içerisinde, örnek veriyorum, Fatih'in işletmesine İşletmesinin birebir kendisini tanıttığı ve bir pazar yeri oluşturuyoruz. Diğer sitelerde ürünü tıkladığınız zaman onlarca ürün çıkıyor karşınıza, onlarca farklı fiyat çıkıyor. Ama Fatih'in sattığı ürünlerle alakalı bir tıklama geldiğinde direkt Fatih'in kendi iş yeri tüketicinin karşısına çıkmış oluyor. Dolayısıyla bizim onlardan çok daha farklı yönlerimiz var ve bu proje bence çok başarılı olacak diye düşünüyorum ve çok da doğru bir zamanda yapılmış bir proje. Yine Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası olarak biz kurumsal anlamda eğitim hayatına çok önem veriyoruz. Biliyorsunuz geçen dönemki seçimlerde de Tekirdağ bir meslek lisesinin yapılmasıyla alakalı sözümüz vardı. Bunu başkanımızdan da rica ettik. Bu meslek lisemiz de yapıldı. Milli Eğitim'e teslim edildi. Halen açılışını da yapmadık. Önümüzdeki yakın gelecekte İnşallah Sayın Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun katılımıyla yine Tekirdağ'da görev alan devlet büyüklerimiz, işte Mustafa Şentop hocamız, Faik Öztürk ve vekilimiz, yani tüm siyasi partilerimizi temsilcilerini de davet ederek kamudaki yöneticilerimizi, valimizi, Büyükşehir Belediye Başkanımızı, ilçe belediye başkanımızı, herkesi davet ederek böyle coşkulu güzel bir açılış da yapmak istiyoruz. Çünkü eğitim bizim için olmazsa olmaz ve TOBB'un bünyesinde görev alan Tekirdağ Ticaret Odası ve Tekirdağ Ticaret Borsası ile birlikte şu anda Tekirdağ Süleymanpaşa'da 3 tane okulumuz var bizim. Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası'nın yapmış olduğu okul, Tekirdağ Ticaret Borsamızın yapmış olduğu okul ve en son TOBB'un yapmış olduğu mesleki eğitim lisesiyle birlikte camia olarak 3 okulumuz var bizim. Eğitime verdiğimiz anlayış da burada bu okullarla en somut göstergedir. Ve her dönemde de eğitimle alakalı hem kendi bütçemizden hem TOBB'tan gelen kaynaklarla eğitimi sürekli destekliyoruz. Geçen yıl biliyorsunuz yaklaşık 115 bilgisayar dağıttık öğrencilerimize. Bu yıl yine ciddi hazırlık içerisindeyiz. Herhalde ihalesi sonuçlanmak üzere, komisyon bunu takip ediyor. Yaklaşık 1200 öğrencimize kışlık bot, mont gibi ürünler dağıtacağız, edeceğiz. Dolayısıyla eğitimi çok önemsiyoruz ve bu kapsamda çalışmalarımız devam ediyor. Tabii anlatılacak çok şey var, proje var. İşte Teknopark'ın kurulması, Teknopark'ın hizmet binasının inşaatının yapılması, yine Tekirdağ'da Süleymanpaşa Kent Merkezi'nde bir fuar ve kongre merkezinin yapılmasıyla alakalı çalışmalar. Ama sadece yetki sahibi biz değiliz. Biz ricacı bir kurumuz. Zaman zaman Ağır aksak giden bazı projelerimiz var. Fuar ve Kongre Merkezi projemiz de bunlardan bir tanesi. Ama bunun hayata geçirilmesi lazım. Niçin? Bu şehirde sanayi kuruluşları yok, sanayi yönünden gelişmiş değiliz Çorlu ve Çerkezköy'e göre. Yani hiç olmadı sosyal anlamda bu tarz organizasyonların şehrin merkezinde yapılması ve ticari hayata biraz katkı sağlaması açısından. Çorlu Çerkezköy üretsin. Biz pazarlayalım. Reklamını yapalım. Bu projeyi önemsiyoruz. Çalışmalarımız ve takibimiz altında. Birkaç tane yer tespit ettik ama her zaman hayal ettiğin gibi de olmuyor. Bazı zorluklar çıkıyor karşımıza. Yine Yat Limanı projesini çok önemsiyoruz. 3 kez ihaleye çıktı bu. Bu projenin ihaleye çıkarılmasıyla alakalı en çok emek veren kurumlardan bir tanesi biziz. Çünkü bu şehrin sosyal ve iktisadi hayatına fayda sağlayacak önemli projelerden bir tanesi. Dolayısıyla bu tarz çalışmalarımız var. Önümüzdeki dönemde de devam edecek inşallah. İşte KOBİ'ler sitesi projesi gibi projelerimiz var. Ama hem Covid'in yaşanması hem de global krizi oluşması bazı projeleri takibini ya da hayata geçirilmesiyle alakalı zaman açısından ötelenmesine sebep oluyor ama bunları yavaş yavaş yapacağız Allah'ın izniyle. Tekirdağ, Türkiye'nin önemli kentlerinden bir tanesi. Özellikle yaşam kalitesi yüksek olan kent sayısı Türkiye'de az. Yani sayabileceğimiz iller arasına giren illerden bir tanesi de Tekirdağ. Yani ben kendi mantaliteme, kendi aklıma göre 10 tane il olduğu kanaatindeyim. Tekirdağ'ın da yaşam kalitesinin yüksek olduğu kentlerden bir tanesi olduğuna inanıyorum. Aslında güzel bir doğası olan, ulaşım imkanları ve tarihi geçmişi olan bir kent Tekirdağ. Dolayısıyla şehrimizi biz çok çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Niçin? Şundan dolayı dünya yapay zekayı, nesnelerin internetini, işte karanlık fabrikalarını hayatına sokarken Tekirdağ, Türkiye'nin de bu değişim içerisinde uzakta kalması ya da işlenmeyen verilerle, güncellenmeyen hedeflerle yürümesi düşünülemez. Onun için Tekirdağ'la ilgili hayalim Akıllı Kent Tekirdağ diye bir başlığımız olması lazım diye düşünüyorum. Bu başlık altında da birçok konuyu Endüstri 4.0, Akıllı Kent 4.0, Tarımda Tarım 4.0, Hizmet 4.0, Dijital Ticaret 4.0 gibi tabirler içerisinde Tekirdağ geliştirmemiz gerektiğine kanaat ediyorum ben. Yani açmaya çalıştığımız zaman başka neler söyleyebiliriz? Bunları yapmalıyız ki bu şehrin beşeri sermayesi gelişsin. Bu işleri yapmalıyız ki mali kaynaklarımız çoğalsın, insanlarımız zenginleşsin. Bu işleri geliştirmeliyiz ki yenilikçi ve inovasyon üreten bir kent olabilelim. Yani bunlara çok önem vermemiz gerekiyor bizim. Aslında Endüstri 4.0 bile belki dünya literatüründe eskimeye başladı. Artık dünya Endüstri 5.0'ı konuşuyor. Ama biz 4.0'dan bile başlasak o 5.0 kavramına da hızlı bir şekilde ulaşırız diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu kapsam içerisinde daha müreffeh, daha zengin, iş imkanlarının çok olduğu, kazancın bol olduğu, sosyal refahın yüksek olduğu bir kent hayal ediyorum. Bunu yapmayla alakalı bana göre her şey var, her türlü imkan var. Çünkü Tekirdağ Lojistik Kenti, Tekirdağ Tarım Kenti, Tekirdağ Endüstri Kenti, Tekirdağ Hizmet Kenti, Tekirdağ Turizm Kenti, bu başlıklara baktığımızda Akıllı Kent Tekirdağ başlığının altında bunları açarak Tekirdağ gelişmiş ve zenginleşmiş bir şehir olarak görmeyi çok arzu ediyorum. Öğreten ve öğrenen Tekirdağ. Yani aklı kullanmak, akıllı bir kent yaratmak. Örnek veriyorum, trafik ışıklarında falanca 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 dakika duruyoruz. Ya bir yeşil dalga uygulaması olsa, insanlar şu kadar kilometre hızla giderken hep yeşilden durmadan geçebilseler, yapılmayacak şey mi bu? İşte İzmir'e giderken Ayvalık'tan geçiyorsun, yeşil dalga uygulaması var. İşte 70 kilometre süratle hep ilerler iseniz hiç kırmızı ışığa takılmadan seyahatinize kesintisiz devam edebiliyorsunuz. Ve aynı şeyi burada da yaratabiliriz biz. Bu bir basit bir örnek.
Yani açmaya kalktığımızda karşımıza çıkacak çok çok önemli şeyler var. İşte tarım 4.0 örnek veriyorum. Akıllı tarım stratejilerini uygulamak lazım. Yeni teknolojilere adaptasyon lazım. Ekim, dikim, işte sulama, gübreleme, akla gelen her şeyi uygulamak lazım. Bilimsel yapmak lazım tarımda. Örnek veriyorum, turizm 4.0. Dünyadaki yeni trendleri incelemek lazım. Yeni destinasyonlar oluşturmak lazım. Yani SWOT analizleri yapmak lazım. Çalıştaylar yapmak lazım. Yani bunları yaptığımız takdirde Tekirdağ farklı farklı değerlerini, yeni trendlerini, yeni destinasyonlarını ortaya çıkarabiliriz. Bakın daha önceki yıllarda biz bir Avrupa Birliği projesi yapmıştık. İşletmelerimizin gelişimiyle alakalı. Bu proje kapsamında çok önemli işler çıktı. Üyelerimizin, firmalarımızın gelişimine, kurumsallaşmasına, sürdürülebilir olmasına inanılmaz katkı sağladı. Yeni destinasyonlar çıktı. Şehrimize bu proje kapsamında kültürü ve cebinde parası farklı kitle gelmeye başladı. Gibi gibi. Yani yapılabilecek çok şey var. Ticaret 4.0. Yani dijital ticareti insanlarımıza sık sık anlatmamız lazım. Dijital ticaretle alakalı özellikle gençlerimize dijital ticarete yönlendirmemiz lazım. Girişimcileri arttırmamız lazım. Yani çok fazla gidilecek konu var. Çok fazla yol alınacak başlık var. Aslında bizim sloganlarımızın içerisinde işte Türkiye'nin parlayan yüzü Tekirdağ, bu tarz şey başlıklarımız var. Gerçekten öyle. Tekirdağ saklanmış şehirlerden bir tanesi. Bence çok kıymetli. İşte 1,5 saat sonra Bulgaristan'dasın, 1,5 saat sonra Yunanistan'dasın, 1,5 saat sonra dünya başkenti İstanbul'dasın. Bu kadar önemli bir lokasyon. Deniz yolu var, demir yolu var, duble yollar var, karayolları var, havaalanı var. Biz var olan imkanlarımızı daha gelişmiş ve faydalı anlamda kullanabilme becerilerini geliştirmemiz lazım. Onun için yapmamız gereken çok şey var. Akıllı Kent Tekirdağ bir başlık. Bunun içerisinde işte söylediğimiz konuları geliştirmek de bizim elimizde. Bizlerin elinde. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Tekirdağ'da yaşayan, çalışan her esnafın, her şirketin, her sektörün, her sivil toplum derneğinin, kuruluşun, STK'nın kendisine şu soruyu sorması lazım diye düşünüyorum. Ben Tekirdağ için, ülkem için, şehrim için, ülkem için ne yapabilirim diye düşünmesi lazım. Aslında bazen yaptığımız anket çalışmaları var. O anket çalışmalarında çıkan sonuçta da bizim şehrimizde yaşayan insanlar şehrin neye ihtiyacı olduğunu, sorununun ne olduğunu gayet iyi tespit ediyor. Bunun da bilincinde. Bence en önemli olan şeylerden bir tanesi ortak akılla bu şehri yönetebilmek. Yani kamusuyla, özel sektörüyle, yaşayanıyla, sivil toplum örgütleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, siyasetçileriyle birlikte bu şehri yönetebilmek. Tekirdağ'ın en önemli eksiği bu bence. Neden? Çünkü ortak okul, ortak vizyon ortaya konur ise, yani nihayetinde hepimiz etten ve kemikten bürünmüş, yaratılmış kişileriz, insanlarız. Yani her insanın doğasında bencillik vardır, öne çıkma isteği vardır. Bunlardan arınmamız lazım bizim. Birlikte hareket etmemiz lazım. Her şey doğru, bir insanın her şeyi doğru bilebilmesi çok mümkün değil. Ama biz birbirimizin kusurunu ortaya çıkarmak yerine kusurunu örterek ya da eksiğini görmek yerine eksiğini göstererek veya eksiğini tamamlayarak hareket edersek bu şehri istediğimiz standartların üzerine getirebiliriz. Bu konuyla alakalı da yeni bir başlık olmalı. Bir başlık altında buluşmalıyız. İşte Tekirdağ geleceğini konuşuyor diye bir slogan oluşturalım. Bu sloganın altında valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanımız, meslek odası yöneticilerimiz, siyasetçilerimiz, siyasi büyüklerimiz hepsiyle birlikte ortak çalıştaylar yapalım, toplantılar yapalım. Doğru ve yanlış olan projeleri oturalım, tartışalım, konuşalım. Doğru olanları seçip öncelikli olanları belirleyelim. Onların hayata geçirilmesi için çalışalım, takipçisi olalım. Yani yapılacak çok şey var. Çok şey var gerçekten. Ve Yani belki absürt bir söylem olabilir ama ben Türkiye'nin 81 vilayetini karış karış gezmiş birisi olarak, yaklaşık 70 ülkeye seyahat etmiş bir insan olarak bu kadar güzel doğası, dört mevsimi olan bir şehirde yaşıyoruz. Ama standardı çok daha yüksek olmalıydı bizim şehrimiz. Buna inanıyorum. Bunları yaratabilmek için işte Tekirdağ geleceğini konuşuyor diye bir başlık koyup ortak akıl toplantıları yapıp şehrimizin eksik yönlerini, ihtiyaçlarını ortaya koyup bunların da giderilmesiyle alakalı gerekirse proje üretelim, gerekirse işbirliği yapalım, çalışalım, koşturalım. Daha güçlü, daha zengin bir şehir, daha mutlu bir şehir haline gelelim. Benim hayalim, beklentim bence bu. Çünkü gerçekten şehirde yaşayan insanlar bu şehrin eksiklerinin ne olduğunu biliyorlar. Ve bu şehrin insanların talepleri bizlerden, yöneticilerden talepleri de bu minimalde. Ona da inanıyorum.